Merhabalar, adım Gülistan. Yaşam koçuyum ve alanım, yani en çok sevdiğim alanım ve bütün aslında hayatımızın da olan farkındalık ve bilinçli nasıl yaşanır? Bu konu çok geniş bir konu ve her alanda bize farkındalık ve bilinçli yaşamayı bir yön kendimize vermek zorundayız. Yaşadığımız duygular, hislerimiz, davranışlarımız veya bir olay yaşanıyor ve bu bizi nasıl tetikliyor, bilinçaltımızı nasıl tetikliyor, davranışlarımızı, hislerimizi, duygularımızı, seçimlerimizi ve beraberinde aldığımız hayat tecrübesi yaşandığımız, eğer o döngüde mutlu değilsek bu ailede, ilişkilerimizde, kariyerlerimizde ve bolluk, bereket, neşe, huzur, mutluluk bunlarla beraber getirdiği herhangi bir alanımızda mutlu değilsek veya hep aynısını yaşıyorsak, bize huzursuzluk getiriyorsa yaşamımızda, o zaman neyi değiştirmemiz gerekiyor? Düşüncelerimiz. Fakat ondan önce daha güçlü biri var. Bizi ele geçiren, hayatta yaşadıklarımız ve tecrübelerimiz bilinçaltında ve onlar bizi tetikliyor. Ve bütün gün içerisinde de yaşadıklarımız, olaylar, olan bitenler aslında yeni bildiğimiz hiçbir şey yok. Geçmişe ve davranışlarımıza, bu bütün olanlara oraya bağlıyoruz. Peki bu döngünün içinde nasıl çıkabiliriz? Daha huzurlu bir hayat, daha verimli bir hayat ve kendinizi var etmenin gücünü nasıl yaşayabiliriz? Her birimiz için de. Aynı zamanda güç kimde? Eğer duygularımız, hislerimiz kanat veremiyorsak o düşüncelere, duygulara, o zaman ağırlık yapar. Peki hangi düşüncelerimizi, duygulara kanat takabiliriz ve hafiflik içerisinde uçabiliriz? Ve ciddi anlamda bunu söylüyorum. Ağırlık yapan öfke gibi, nefret gibi, kaygı gibi, korku gibi, endişe gibi bunlar, bu duygular, bu hisler bizi mutlaka aşağı çökütür ve bizi bloke eder, bizi engeller yapmak istediklerimizde.
Ve farkında olmadan gün içerisinde, hayat içerisinde o kadar bizi engelleyen durumlar var ki. Mesela çok şişmanım, çok zayıfım, kilo aldım, bunu yapamayacağım, bunu beceremeyeceğim, burada eksikim, bu var, şu var, bu. Şu ankinden daha hazır olamazsınız hiçbir şey için. Şu an neyseniz osunuz ve bütün olarak kendimizi nasıl kabul göreceğiz yaşamımızda ve kendimizi nasıl daha çok duyarlı davranabiliriz, sevgi dolu davranabiliriz, anlayışlı olabiliriz. Her birimizde mutlaka bizi durduran, frenleyen, engelleyen durumlar vardır. Bu durumları tespit edip ve işte farkında olmak, bir düşünceyi, bir duyguyu farkında olup ve bilinçli seçimler yapabilmek durumuna girmek. Bütün alışkanlıklarımız veya öğrendiklerimiz o kadar hızlı bizi ele geçiriyor ki ve yeniden bir şeyi seçip ve yeniden denemek, başka bir şeyler denemek, başka bir yönden bir şeyler deneyip bunu aklımıza getirmiyoruz. Bu böyle gelmiş, böyle gidiyor. Kabullenmek ve hiçbir şey hayatında değiştirmemek, sadece yerinde durmak, mızmızlanmak ve hayatı ve kaderi. Evet, kaderi suçlamak, sonra başkaları suçlamak, hayatı suçlamak, onun yerine hakikat anlamda kendi sorumluluklarınızı ele almak ve sadece kendinizi iyi tanıdığınız zaman, yakından tanıdığınız zaman bütün alanlarımızda farkındalık, bilinçli ve algımız açıldığı an işte o zaman hayatı da yeniden inşa edebiliriz. Ve istediğiniz hayatı kendinizi şekillendirebilirsiniz. Eğer iletişime geçersiniz benimle ve size bu yolda destek olabiliyorsam çok sevinirim. Sevgiyle kalın.